Büyük fight çıkacak.
Almamız lazım hadi. Oy! Barış'a var ya bir vurmuşum. Lan ya.
Barış'a var ya bir vurmuşum.
Lan yumruk atmayı niye kapattı şerefsiz?
Ya böyle bir şey olamaz ama ya. Lan Şafak neredesin abisi?
Sen dünyanın en kötü oyuncususun var ya.
Aha düşürdüm Sasuke. Lan. Lan lan ya.
Partner istiyorum abi.
Aha vurdum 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 vurdum.
Emir oyunu sana ben öğrettim. Emir oyunu sana ben öğrettim. Bir kendine gel.
Hayır. Baba Elodog'a bak direkt bitirmeye çalıştım.
Aa Barış koşturuyor. <laughs> Ya hayır be.
Ozan bir sahur yapıyormuş gibiydi ama kusura bakma sahur. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşında var için yepyeni manyaklar Sarkolik bir PUBG videosuyla sizlerin karşısındayım. Bugün ekiple beraber gene on altı kişi olduğumuz dört vs dört şeklinde sadece sniper oynayarak erangel haritasına kapışacak ve her aldığımız ki bağış olarak sayılacak. Şimdi o güzel beğeniciklerinizi atmayı sakın ama sakın unutmayın diyorum. Hızlıca bu eğlenceli maçlara geçelim. Let's go. Ne var lan Sasuke?
Yes.
Gramda saygın yok mu? Bak seni nasıl banlıyorum Discord'da.
Ben bu istediğim zaman giremiyorum muyum ya?
Ses yapıyor görün. Bastım direkt. Hadi aldık mı orayı bitiririz oyunu. Hadi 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 büyük fight çıkacak.
Almamız lazım hadi. Millet küfür etmesin diye bize alacağız inşallah.
Sasuke atladık oğlum.
Tamam tamam yapacak bir şey yok.
Bir şey diyeyim mi? Şu sağ tarafa ayrılın istiyorsan. Sağ şeyleri al.
Sağ üstte al. Bu nasıl bir alan be?
Ay ananı avradını. Bunlar burayı aldı. Yo bizi buradan Naruto alan oldu mu? Buradan diğer tarafa aldılar. Direkt merdivene bakmamız lazım.
Lan al lan al Şafak al. Oy.
Kim o?
Yat lan aşağı Silas.
Oy.
Barış'a var ya bir vurmuşum.
Kamera mı
Kamera G G.
Tamam aldın onu aldın onu.
Ben yumruk atamıyorum.
Yumruk atılmıyor. Lan yum Lan yumruk atmayı niye kapattı şerefsiz?
yumruk yok yumruk.
Onu bırak kahrından ölsün kahrından ölsün mermi harcama.
Lan Şafak neredesin abisi?
Öldürdüm lan birini dur.
Ya ne birisini öldürdün ya?
Tamam M yirmi dört. Tamam.
Uziymiş ya.
Ya böyle bir şey olamaz ama ya.
Be. Fiden Mami. Tamam şuraya doğru koşacağım.
Ya.
Üç numara. Oğuz, Oğuz, Oğuz düzgün koşma. Sağ sol yaparak koş. Sağ sol yaparak şuraya kadar kavara geçmen lazım senin. Oraya yetiş.
Vurmaz.
Oğlum fucking herkes vuruyor.
Ay.
O ne lan?
O pusuyor mu bana mı öyle geldi? Kaç kaç kaç.
Gel buraya.
Oy,
Senin var ya. Sen dünyanın en kötü oyuncususun var ya. Yumruk atamıyoruz, dua et. Bandaj atacağım lan senin ağzına. Bandaj atacağım lan.
Abi Bir patlat. Yo yo patlat şunu. Bir
Ya, yanarak yanarak. Abi ne vardı onda? Bir şey vardı, otomatik sıktı.
S L R, S L R var.
Vay şerefsiz kötü. Nasıl oynadı? Tamam. Tamam. Çok güzel. Oha. Oha. Naruto sakin ol. Tamam. Tamam Naruto geçti. Oğlum bu ne? altı x, sekiz x, on x, beş x. Sağımdan sıkan var.
Biri karşıda. Ay kim kaldı lan? Oğuz abi kaldı galiba.
Ya hayır. Kaç canı var? O da gitti. <laughs>
Nerede o?
Şurada.
Gördüm. Şu mu? Kendine iyi bak. Diğer round. Bu, bu round kötü başladık. Güzel bitirdik kardeşim. Arap attı gibi sonradan açılırım kardeşim. Sıkıntı yok ya. Ne oldu lan Sasuke?
Ya biliyor musun ne oldu abi?
Silah yok
vardı.
Bir tane silah buldum, pustum.
Sasuke sende D S L R vardı bu arada. S L R vardı sende ve ağzına yirmi dört yedin.
abi, Atmıştı abi.
Tamam tamam. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Çakıl Toki'ye gelsene şuraya.
Şu aynen o üçlüyü almak, o üçlüyü almak için atladım zaten.
Ee, öbür dünyaya kadar koşturttu beni gene. Ben Tokyo'ya girmeye korkarım şu an. Silah olmayacak diye.
Oğlum bende iki tane S K S var, bu nasıl olacak? Ben acımam yalnız ha, hiç onu söyleyeyim.
Bir oraya, bir tanesi şu ortaya atladı, diğeri nereye atladı?
Şuraya atladı. Şuraya, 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 şuraya.
Okey, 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 okey. Sasuke'nin elindeki o silah neydi? Oha! Oğlum bunların bulduğu silahlara bak, bizde ne var? Niye böyle?
Alışkanlık ya, benzin bile alıyorum.
Bunlar aşağıda yani. Sen bir gittin geldin.
Burada iki kişi var. Aha fucking gitti.
Ya yapma be. Bura.
Aha düşürüm Sasuke.
Geliyorum abi. Allah aşkına Sasuke'yi öldürün hemen ya.
Silah bulmazsak sıkıntı. Oğlum woozie Sasuke'yi bir al lan, o Sasuke'nin kilini, kurtulalım o Sasuke'den. Ben arkadaki evlerden bulacağım şimdi bir silah ya.
Ben evin içinden geçebilirim sanırım ya.
Lan. Lan lan lan.
Abicim bunların
Bayıyor bayıyor kili gelmiyor. Vur vur vur. Vur koy.
Ulan Şafak. Aa. Lan lan ya. Oğlum bu nasıl kalktı lan?
Nereye baydın? Sağ mı?
Buraya baydım. Oynayabiliriz.
Bakarsa hallettim onu. Hallettim onu. Seni bayağını baydım. Senin adamı aa kaldırmış onu. Bak. O da gitti. Bu yıkık onu kaldıracak. Yıkık onu kaldıracak. Evet evet sağ da gitti, sol da gitti. Aşağı atladı.
Bir ya bu tek.
Biri bayıldı.
Dibimde bir tanesi.
Baydım yerle.
Tamam, bir tane sadece önümde kaldı.
Kaskı iki haberin olsun.
Şey değil, drop'tan.
Naruto'yu baydım. Naruto'yu baydım.
Bir sağdan oynayalım.
Tamam. Oha oha oha. Ya Mami ya ağzına sıçayım Mami. Şeyin üzerinde. Şu üstte. Ya öldüm.
Öldün mü?
Öldüm öldüm. Kötü yerde. Ya uf, sokayım bu Mami'ye ya. Var ya tam bir noob.
Emir seni bari başkasına vermeyelim kardeşim, gel. Ben buradan Mami'yi sokmam bu arada. O Mami'nin ben de ölüşüne eşlik etmek istiyorum ha. Bekleyin sen de beni.
Abi yok yok abi.
Aa o Mami o Mami. Sıç sıç ağzına sıç. Ay. Ne? Aa saylaş.
Nerede?
Atayım mı?
Abi maç kötü bu arada söyleyeyim.
O...
Hiçbir şey vermiyor.
Ben ya hiçbir şey vermiyor deyip o silahla
Drop, drop.
Aynen aynen.
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Oy dönerek vurdu. Dönerek vurdu, dönerek vurdu. Gördüm bu arada. <laughs> İyi kaçtı ha Mami. Mami çok iyi kaçtı.
Yes. Güzel oyun.
Emir ağlama.
Kolaysa.
Baydım seni bıraktım.
Yok kardeşim, yok, Yok kardeşim Sen anneciğini sevmiyorsan benim sorunum yok kardeşim.
Barış bitirdi. Ağlama. ağlama. Aynı sözü Barış'a iletiyorum.
Ne alakası var oğlum benim annemle, ne alakası var ya? Abicim biz kazanmaktan yorulduk bu arada ya. Harbiden.
Yani mod çok kötü.
Barış Bu arada şey istersen.
Ney?
Silas'ı S tuşundan atıp beni almak istersen alabilirin.
Olur.
Bir şey yok.
Oğlum,
Ya başla başla. Zaten biz kazanacağız.
Birisi eksik ama kim bilmiyor.
Yıkık yoktu. Yıkık yerine can girdi.
Daha sonra ağlarsınız, diğer odalarda ağlayın hadi. Rozo alalım arkaya. Aha bir takım da bize. Bak ikinciler de bize geliyor. Firavun'da o. Bak en güçlü oyuncular bunlara.
Kesin Emirgil ya.
Bunlar emirler.
Şöyle geç, şöyle geç, şöyle geç.
Ben şu evi aldım. Onlar olduğu gibi orayı almış. Ana. Hadi be bir silah.
S K S buldum ben.
Abi S K S bulan Allah'ım. Aa yardım. Yardım, bende silah yok.
Nikahına beni çağır sevgilim.
Karşıda da adam var. Ama aha gördü, sıktı. Vuramadı.
Aha.
Lan alan dışı.
Lan Şafakçı.
Aa kaçıyor.
Aa kaçıyor. Lan fazla vuramam. Ölmedi mi o? Tamam, Mami'nin aldık lootunu. Mami'nin aldık lootunu. Ama arkadaşları durup Mami'yi kaldırmaya girmiş olabilir. Sen vursana şuna, bende fazla az benim var.
Yok herhalde,
Ben sana beş elli altı attım yere.
Tavan yok değil mi? Vur vur.
Şerefsize bak. Attım otuz benim, otuz benim. <laughs> Lan kral.
Barışlar niye bu yaptılar ki?
Barış'a diye <laughs> konuşuyor bak, boş boş konuşuyor gene. O diğerleri okula kaçtı da bizde olay yok.
Hayır! Baba Elodog'a bak, direkt bitirmeye çalıştı.
Arkada da var.
Sasuke Kekos'una bak.
Hiçbir şeyim yok. Çok kötü.
Ay arkadan gelmiş.
Gel seninle biraz açılalım.
Aa gördüm. Vurdum. Barış abi herhalde bu.
Evet evet.
Baydım Silas'ı.
Aşağıdan
Şuradalar şuradalar şuradalar.
Tamam.
Nice.
Oo. Cover'dayım burada.
Gel.
Göstermiyor. Göstermiyorlar şu an.
Top lazımsa verebilirim. üç x altı x.
Aa vurdum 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 vurdum. Gel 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 gel. Dikkat et.
Ay. Buradan alabilirsin, buradan alabilirsin, buradan alabilirsiniz.
Evet,
Şurası açılabilir, dikkat edin. Supportlaması lazım birisinin Naruto'nun. Bak. Açılıyor mu? Açılmıyor. Aa! <laughs> Et yedi ölmedi.
Abi vuracağım bunu.
Et yedi, et yedi. Canı yok, canı yok. Ha?
Nak.
Canı yok, canı yok onu yeismiş. Ye lan.
<laughs>
Emir oyunu sana ben öğrettim. Emir oyunu sana ben öğrettim. Bir kendine gel. Yok kardeşim öyle bir şey. Giriyor. Ay! Oğlum. Gittiydi.
Ben vallahi burada <laughs> evin içine girdim. Aga çok sıkıntı ya burası.
Oy.
Aa Barış koşturuyor. Aa iç kısma geldi. Ana.
Ses çıkarma.
Ay. Ay.
Aha geçiyor.
Yanından geçiyor.
Bak biri daha geçiyor.
Eyvah beni görür ama şimdi. Oo.
Hiç kıpırdama.
Aa adam var bunun içinde.
O ne lan?
Ya Woozie abi ne yapıyorsun Allah aşkına ya.
Ya hayır be. Ya.
Manyak.
Hayırdır kardeşim, P U B G'ye güncelleme mi getiriyorsun?
Kardeşim ee, onunla uğraşıyordum ben ya <laughs> o yüzden.
Oğlum ben dedim bunun arkasında bir adam var da.
sekiz mi?
sekiz kanka sekiz x'i bırak da partnerlik gitmesin şimdi.
Kardeşim sekiz x nereden gördünüz ya?
Ben de kulübedeyim.
Ozan bir sahur yapıyormuş gibiydi ama kusura bakma sahur.
Siz, siz gidin kanka, beni salın burada.
Sen sahura devam o zaman.
Biri yanımda.
Hayır hayır siz salın beni.
Abi biri yanında dedi.
Aa,
Biri dedi Ozan burada abi içinde. <laughs> Ulan. Ulan şerefsiz ya.
Zayıf.
Ulan biz var ya bitirecektik bunları, kalkacaktık vuracaktım ya.
Ben altı ile daha iyi vuruyorum ya, versene bana altıyı.
Helal lan sana, oyna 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 Barış abi gül onlar.
Koşuyorlar.
Aa, hayır ya.
Evlerden.
Eee Sylas'ı nasıl alacağız?
Ya ben sese ay bir sağ bir sol ya.
Bir sağ bir sol.
Abi biri burada ölmüş olabilir o. O adam öldü abi.
Bak sağ tarafta var abi.
Abi o nasıl ölmedi?
Biri geldi, biri geldi.
Sol bir S S ile görüyor ya. Sol.
Bastı mı canını? Ya anan anan!
Lan!
Ne?
Tek aşımda uğradı lan benimki.
İnternetim gitti.
Herkes
İnternetim. Ha o da kurucusu.
Aldıydık bu arada sizi. Bu arada sizi aldıydık.
Ne oldu?
Bu arada...
Aldım ben Sasuke'yi düşürdüm orada.
Bu arada...
Düşürmedin ağlama.
Düşürdüm ağlama.
Ya İşte.
Burada almıştık.
Yo ne alması?
Düştün lan düştün düştün. Ağlama lan düştün düştün. Düştün abicim düştün. Ses yapıyor. Ozancım ne oldu? Niye banladın bizi ayaküstü?
Kardeşim bilmiyorum ki ben ne oldu?
Kardeşim o köşede oyuna şey yaparken yazılım atarken yanlışlıkla güncelleme mi attın? Ne yaptın?
Nasıl vurdun?
Vallahi kanka bir tane daha kurulur. Sen bilirsin ama. Yo yo bir oyun daha bir oyun daha gel. Sen atlat sen atlat sen atlat bizi.
Tamam.
Hadi biz çıkalım yukarı. P U B G olan.
Bir... Aha Naruto! Naruto Asaki.
Sen ne diyorsun ya?
E oğlum burayı biz aldık. Adamlar nerede?
Ben
Neyse o.
Sasuke.
Lan Yeso.
Benzin getirip patlatırız.
Şey Burada.
Dışarıda.
Ay bak kaça silah yok. Ay kötü.
Neydi lan o sal?
Silah verin lan bana.
Al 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 dur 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 ver. Bekle bekle al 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 al.
Öldü. Bütün herkes öldü.
al.
Bütün herkes öldü abi. Bütün takım arkadaşlar.
Al, al,
Ben sizden olacağım abi. Acıyın bana. Abi abi ben sizden olacağım. Vallahi sizdenim. Abi dur. Hayır kendimi patlatacaktım.
Barış ben de gidiyordum aslında.
Yok,
silah istedin oğlum, silah istedin verdik işte. Emir.
Atayım mı? Kit atayım mı?
Son alanda adamlar nerede gerçekten bu basit oyuncular? Ha daha varmış lan sekiz kişi.
Buralara bile lootlamış olabilir.
Lan!
Evet burada burada birisi.
Onun uğradığını.
Bu evde.
Cana cana cana! Aa!
Laflara.
Valla bir şeyler buldum şu Bir lootluyorum.
Lan! Ama bu kadar pusarak oynanmaz be kardeşim ya.
Lan!
Ay!
Lan!
Lan bloklandım ya.
Abi ya.
Oğlum koşsan alırsın beni de.
Ya.
İmkansız, Can böyle oynayamaz bu oyunu ha. Nasıl oldu bu iş?
Vallahi Hiç can yok hiç.
Can alakası yok, daha dün başladı oyuna.
Mermim bitti ya. Mermi, <laughs> o mermi vardı.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Aşağı düşerken onunla çok vurdum zaten. Neredeler? Oo, sağdan sniper atıyor. Ben ormana doğru daldım bu arada.
Watch out.
Soldan denedi ama ellemeyeceğim ona. Kimi sıkıyor bu önümde? Önümde birisini sıkıyor.
Bu da gitti.
Son üç.
Abi Can abiye sürüm atıyorum, bir şey olur mu?
Yok yok olmaz olmaz.
Son iki son iki. Geliyor geliyor.
Aa bir tane de orada öldü. Ulan kili kaçırdım ya.
Aa son bir kişi.
Aa yedi bir.
yedi bir tane de benden.
Benden de bir yedi. İki body attık demek ki canaz. Gene olmadı. Bu sefer oldu ama.
O yedi bir tane daha düşmüyor.
Abi neden yemiyor? Hadi kardeşim hadi. Hadi kardeşim Burak. Ye o quick scope'u içine. Yat aşağı. Bu kadar basit arkadaşlar.
Aga yok, bunlar çok pusuyor bu arada ya. Bu Sylas Mylas, bu e-sporcular hakikaten pusarak oynuyormuş, haberimiz yokmuş kardeşim, ben anlamadım ki.
üç, altı, sekiz yani toplamda gayet güzel killer çıktı bu arada ha. Saylatçığım öpüyorum seni, sen çıkacaksan.
Elinize sağlık abi, Allah'a
Senin de canım, öpüyorum seni. Eğer video hoşunuza gittiyse bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olduktan sonra tüm bildirimlerinizi aktifleştirmeyi sakın ama sakın unutmayın diyorum. Ekrandaki videolardan hangisini izlemek isterseniz onları tıklayıp izleyebilirsiniz. Yayınlarımız Nimo T V Barış Caddesi'nde, unutmayın, isterseniz yayınlara da katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.